Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugünkü videomuzda yeni almış olduğumuz Onvo fritözümüzle Airfryer fritözümüzle tavuk ciğeri yapacağız. Arkadaşlar yaklaşık bir hafta oldu. 5 Ekim'de almıştım. Çok yemek yaptık. Yani şu ana kadar başarısız olduğu söyleyemem. Gayet başarılıydı ve lezzetliydi. Özellikle geçen kanat yaptık. Yani Burger King, KFC'deki kanatlarda nasıl bir lezzet var? Aynı öyle bir tad aldık. Özellikle patates kızartmasında aynı patatesin has tadı. Yerken has tadını duyuyorsunuz. Yani yağ tadı, ne bileyim fazla bir yağ, hiçbir şey. Ondan eser yok. Sadece patates yediğinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi tavuk ciğeri yapacağız. Ben YouTube'a tanıtım videosunu, kutu açılış videosunu atmıştım. Benden şimdi bir arkadaşımız ya da birkaç kişi video atmış. Video istemiş, özür dilerim. Yani demiş ki işte yaptığınız yemeği paylaşır mısınız? Biz kararsız kaldık falan. Öyle demişler. Arkadaşlar aldım diye söylemiyorum. Kesinlikle kararsızlık adı altında aklınızda hiçbir şey kalmasın. Yani ürün fiyat performans ürünü. Gayet performans olarak çok başarılı. Yani ben Philips almadım ya da diğer bir marka almadım. Onları da kullanmadım ama yani bu ürünün yapıp da diğer pahalı markaların ne yaptığını merak ediyorum. Sonuçta biz buraya bir kanat atıyorsun, bir ne bileyim yemek atıyorsun, börek atıyorsun. Kızartıyor ve 10 numara çok lezzetli bir şekilde sana sunuyor. Yani bizim de zaten istediğimiz bu. Onun dışında makineden herhangi bir şey istemiyoruz. O da bize başarıyla %99 yani diyebilirim. Hatta %100 diyebilirim. Başarıyla bize çok güzel bir şekilde sunuyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bence hiçbir şüphe kalmasın. Fiyat olarak gayet uygun zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz kullanmadan önce ben kutu açılımı yaptığım için oraya değinmemiştim. Zaten kullanılırken fark ettim. Şimdi bu ürünün arkasında şöyle bir fan var. Buradaki ısı, içindeki ısıyı buradan tahliye ediyor. Yani makinenin çalışma kendine ait ısısını, cihazın kendine ait ısısını buradan ısınma olayını buradan tahliye ediyor ki cihaz ısınmıyor. Sadece şey ısınıyor yani. Bu hazneden bahsetmiyorum. Cihazın kendi çalışma sisteminin ısınmasını buradan tahliye ediyor. O yüzden buradan da tahliye ederken içinde oluşan buharı buradan gönderiyor dışarıya. O yüzden cihazı kullanırken kesinlikle duvara yakın yerlere koymayınız. Özellikle varsa böyle davlumbazınız, davlumbazının altında kullanıp Davlumbazın altına kullanıp şey yapabilirsiniz. Davlumbazdan da destek alabilirsiniz. Almasanız bir şey olur ama duvara yakın olmasın. En azından duvara bir şöyle 3 karış mesafe olsun arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Evet, şimdi yemeğimize geçelim. Ciğerimizi doğradık. Doğradıktan sonra marine edeceğiz değil mi? Marine edeceğiz arkadaşlar. Şöyle marine edeceğiz. Yıkayın tabii ki. Çünkü ciğerde kan lekeleri oluyor arkadaşlar. Aldığınız zaman güzelce yıkayın. Bakın. Görüyorsunuz. Yani bunları kaçırmamaya gayret edin. Çünkü yani lezzetli olması için temiz olması lazım arkadaşlar. Hijyen, temizlik çok önemli. Bu şekilde şimdi biz fırına attığımız zaman tekrar gelişmeleri siz de takip edeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu hazne, içindeki hazne genelde patates kızartmasını yaptığımız hazne. Burada da genel olarak yemek yapıyoruz. Bu hazne en dış haznesi olduğu için bu hazneden daha büyük. O yüzden bu hazneyi aldık. Bu şöyle sapıyla birlikte çıkıyor. Sadece bu hazneye koyduk. Daha hacmi daha büyük olduğu için. Şimdi burayı itiyoruz. Evet. Şimdi kaç dakikaya ayarlayacağız bunu? 180 derece mi?
200.
200 mü yapacağız dereceyi? Dereceyi 200 yapıyoruz. Kaç dakika?
Ki 18 dakika herhalde.
Bakın burada derece var.
İlk defa ciğer yapacağımız için.
Burada da dakika var. 18 dakika mı? Şimdi ciğeri ilk defa yapacağımız için arkadaşlar biz bir 18 dakika yapacağız. Bakalım ne olacak. Yani muhtemelen bu dakikalar içerisinde olacaktır. Bakın şimdi dakikayı göster. Evet, 18 dakikayı ayarladık ve burada açma kapama düğmesi yanıp sönüyor, ona basacağız.
Anne, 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 anne sen
Bas, tamam değil mi? Basıyoruz. Evet, şu an başladı. Bu kolu buradan aldığımız zaman arkadaşlar buradan hava kaçırma herhangi bir şey yok. Sakın şey yapmayın, korkmayın. Şöyle şunu da şöyle kaydıralım.
bir şey istiyorum anne be.
Evet.
Bir şey.
Bakacağız. Biraz sonra biz 18 dakika dolunca açacağız, bakacağız olmuş mu diye. Ona göre videom devam edecek arkadaşlar. Bu şekilde başlıyor. Durdurmak isterseniz zaten yine buradan bakın durdurma tuşu mevcut. Gösteriyor. Burada. Kapağı çektiğiniz an durur. Bilginiz olsun. Evet. Kapatınca da Devam eder arkadaşlar. Kapağı çektiğiniz zaman duruyor. Kapatınca aynı kaldığı yerden devam ediyor. Evet, şimdi bakacağız. Oo. Tam iyi vallahi. İyi değil mi? Bence tam iyi. Değil mi?
Tadına baksana bir tane.
Ver bakayım bir tane tadına bakayım. Düşmez o. Kanka düşmez. Bakalım tadına. Oo, süper gözüküyor. Vallahi bence güzel. Sen de bak istersen. Bence iyi.
Tamam o zaman alalım.
Bence zaten açtık ya, artık bayağı bir soğuduğu için şey olmaz. Evet. Oh, tabağı doldurduk hocam. Bakın dibi de bu şekilde hiç yapışmıyor. Soğanını şimdi sıyıracağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Kaç dakika yapmıştık biz?
18.
17 dakika yeterli arkadaşlar. 17 dakika yeterli. Evet, bu videoda da bilgilerimizi aktardık. Makinenin nasıl bir şey olduğunu soranlar vardı yemek konusunda. Onlar da görmüş oldu arkadaşlar. Bu şekilde kesinlikle pişman olmayacağınız bir ürün. Almanızda fayda var arkadaşlar. Herkese beni takip ettiği için teşekkürler.